Ula oğlum şunu bir kıs, ne var ki, bir haber dinletmiyorsunuz ya.
Dinlersin, ne yapacaksın lan, cahil dinlersin.
Ulan oğlum 24 saat aynanın başında, bir de şu ıslığı çalma ya.
Çalsın ne olacak?
İçeri şeytan dolduruyorsunuz ya.
Onu yapma, bunu yapma. Ne yapacağım ben ya?
Böyle eşek gibi yat. Böyle elinde bir telefon böyle yat. İşin gücün yok senin.
Ne yapayım baba ya? Sabahtan beri onu yapma, bunu yapma, şunu yapma. Ne yapacağım ben ya? Yok lambayı kapa, yok ıslık çalma.
Tamam, ne bağırıyorsun? Sen nereye uğraşıyorsun? Git otur içeri lan.
Sabahtan beri yeter ya.
Tamam sus oğlum sus. Sus. Kurban olayım sakin ol. Babana karşı gelme.
Anne ne yapayım ya? Evde basacak yer yok. Beni cinni etti evde ya.
Tamam da oğlum şeker hastası biraz agresif. O da sizi ne hallarla büyüttü. Kolay büyütmedi oğlum sizi.
Ya anne tamam biz bunu biliyoruz zaten.
Yok oğlum babanı kırma. Baban sizi çok zor büyüttü zor.
Anne biliyor tamam da evde nereye basacağımı şaşırdım ya.
Saygılı ol, tamam. Duymasın sus sesini sus.
Allah Allah.
Yusuf çocuğuna uğraşma, onu dinleme, ıslık çalma, uğraşma. Şimdi var ya bir şeyden cahil, kanı hızlı akıyor. Kalbini kırar, bağırır çağırır, karşına büyük laf duyan ne olacak?
Lan ne dedim ben, ıslık çalma dedim ya.
Dur, karşına getirme yani, karşına getirme. Sen güzel sen o da seni sayar.
Allah Allah.
Hiç şey etme, vallahi kırma, o kalbini kırmasın. Ya zoruna gider vallahi büyüksün, kocaman babasın.
Tamam ya,